Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. iki bin yirmi beşin ilk videosuyla karşınızdayım. Size anlatmadığım bir planım vardı ve ondan biraz bahsedeceğim. Ee, dün iki bin yirmi beş bir Ocak'ta, şu an mesela bir gün gecikmeli anlatacağım yaptıklarımı ve bundan sonra her gün video atmaya çalışacağım ve şöyle bir de planım var. Her gün en az on saat çalışmaya çalışıyorum şu anda. Yani mesela dün on, tam on saat çalıştım dün. Bugün mesela şu an kaç saat olmuş? Ee, üç saat yirmi dört dakika olmuş. Saat mesela ona doğru geliyor. Bu videoyu dünün videosunu çekiyorum ki videolarda bir gün gecikme olsun. Şu an mesela integral çalışıyordum. Şimdi size dün neler yaptığımdan bahsedeceğim. Bir de genel olarak nerelerde olduğumdan bahsedeceğim. Ondan sonra dediğim gibi artık her gün on saat. Yani ne kadar uzun süre yapabileceğim bilmiyorum. Ama ben gerçekten aylarca yapmak istiyorum bunu ya. En az on saat yani. Şöyle bir plan yaptım, bir göstereyim onu da. Bakın şöyle çok pratik ve basit bir çizelge ama şöyle mesela bu dün de on saat yaptım. Her gün yazacağım. Mesela haftalık yetmiş saat oluyor ya. Haftalık yetmiş saate tamamlamaya çalışıyorum aslında. Mesela diyelim bir gün kaçırdım, sekiz saat oldu. Anladınız mı? Bir şey oldu. Sonuçta her, her gün on saat olması neredeyse imkansız sınava kadar. Ben öyle yapmaya çalışacağım ama bakalım, muhtemelen imkansız olduğu için diyelim kaçırdım. Öbür gün on iki saat çalışıp telafi edebileceğim bir program yaptım. Böyle dolduracağım burayı, bakalım ne olacak. Merak ediyorum. Arkadaşlar dediğim gibi şu anda Apotem'de mesela integralde şeydeyim. Değişken değiştirmenin testlerini çözüyorum. Eyüp B'nin işte beceri temelli soruları falan var. Onun için şöyle bir genel göstereyim A Y T'de neler, nerelerde olduğumu. Zaten geometri bitmişti benim çok önceden T Y T'de. Arkadaşlar fizikte bugün şu üç saatlik kısımda şey yaptım. Bakın buralar full bitti şu an zaten, şu ilk kısım. Buradan da şöyle tikimi atmamıştım ben. Onu da bir atayım arkadaşlar hemen. Şöyle şuradan. Bakın çembersel de bitti. Basit harmonik hareket bitti. Dalga mekaniği de bitti. Şu üç konu kaldı arkadaşlar şu an. Atom fiziğine geldim yani, modern atoma. Ee, şöyle de göstermek gerekirse tabiri caizse. Buralar falan zaten bitmişti. Şöyle çembersel hareket falan yaptım. Bakın şu testleri çözmüyorum ben günlük hayat. Şu ÖSYM'ye kadar çözüyorum. Bunları da konu tekrarı için çözüyorum. Şu orijinal ve günlük hayatları çözmeden. Şu notlar alarak yapmıştım. Hızlı hızlı geçelim şöyle. Su dalgaları falan, şuraların notlarımı aldım. Şöyle girişim çıkışım falan değişik değişik. Bakın şöyle çok iyi bir kodlama yaptım ya. Şu radyo dalgalarını falan unutmuyordum da. Ne olur ne olmaz. Kendime göre kodladım. İşte bu radyo. Sonra işte mikrofon yaptım kendi kafama göre. Kızılötesi, görünür ışık, mor ötesi, X ışınları, gamma. Yani kendime göre kodladım arkadaşlar. Siz de böyle yapabilirsiniz. Şurada mesela kendi parmak kuralımı yaptım. Güzel gidiyor.
Fizikte böyle patates ettik buralarda. Zaten dediğim gibi şu günlük hayatları çözmüyorum. üç dört beşin. Modern atoma geldim yani. Bu böyle. Sonra kimyadan arkadaşlar organikteyim. Alkenlere geçtim en son. Şöyle aydından çözüyorum onu da. Zaten şuraları bitirmiştim. Bunda da aynı mantıkta bir şey yapıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Heh, şöyle gösterebilirim bence. Çözünürlük. Bakın konu tarama testine kadar çözdüm. Çözünürlüğe etki eden faktörleri çözdüm mesela. Kaz-, konu, konu tarama testlerini çözmedim. Bunları konu tekrarı için sonradan çözeceğim. Tüm A Y T bittikten sonra. Çünkü mesela bu de, cuma kendime deneme yapacağım. Şöyle şu ele-, elektriği de çözdüm. Konu tarama testlerini çözmedim de. Şöyle onların haricini çözdüm şuraya kadar. on bir test falan. Elektroliz de bitmişti zaten. Organik kimyada şu başlangıç kısımlarını çözdüm. Karbon kimyasını. Alkanları da çözdüm. Şöyle alkenlere geçmiştim en son. Kimyada da böyle. Biyolojide bitkideyim arkadaşlar. Bu kitap zaten bitmek üzere şu an. Sadece bitkinin olduğu kısım kaldı. Limit galiba bu aynen. İşte hücresel solunum zaten bitmişti. Bitkisel dokuma madde taşınması. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bugün eğer integralde biraz ilerleyeceğim. İlerledikten sonra şey yapacağım. Bitkilerde şu an madde taşınmasının çok az bir yeri kaldı. Onu bitirip ilk önce şu testleri patlatacağım. Şöyle şu testleri bugün bitiririm. Bitkilerde madde taşınması. Ondan sonra da bitkilerde hareket ve üreme var. Onun testleri var. Öyle. Ama bugün muhtemelen bunları bitiremem çünkü integralde bayağı daha var yani. Daha başlangıcındayım. Böyle arkadaşlar A Y T dediğim gibi bitmesine çok az kaldı. Bittikten sonra mesela bu cuma şöyle bir planım var. Hafta sonu ben, e, pazar günü muhtemelen şeye gireceğim. Orijinalin T Y T denemesine gireceğim. Cuma günü de ben kendime evde bir tane deneme yapayım diyorum. Şöyle şurada benim denemeler vardı ya, onları göstermiştim size. Şu liderler karması denemelerinden, branş denemelerinden bir tane matematik çözeceğim dediğim gibi. Şu anda öyle gidiyor. Şu anda arkadaşlar benim güzel gidiyor. Açıkçası ben full A Y T ağırlık veriyorum. Sebebi de A Y T'nin ben zor geleceğini düşünüyorum bu sene. Bunu hatırlatırım arkadaşlar size zor gelirse. A Y T'nin zor geleceğini düşünüyorum ve belirleyici olacağını düşünüyorum. Ve yani gerçekten hani şey değil bu sefer. İşte geçen sene zor sorduk, bu sene kolay soralım diyeceklerini zannetmiyorum A Y T'de. Bence yine zor gelecek. O yüzden sıkı çalışın siz de. Ben ümitliyim. Düşünsenize A Y T'de yetmiş net yapsanız. Ya T Y T doksan üstü olduğu sürece yetiyor bence. Bomba ya valla. Biraz inceleyin arkadaşlar geçen seneki netleri. A Y T'de adamlar bir netle T Y T'deki tokatlamışlar yani. T Y T adam Türkçe otuz net yapmış mesela. Bir ilk bine girmiş. Öyle çok manyak şeyler var. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar her gün on saat çalışacağım ve her gün video atacağım. Size disiplin ve motivasyon amaçlı beni takip etmeyi unutmayın. Ee, dediğim gibi her gün atmaya çalışacağım. Bakalım. Bugün de üç saat oldu. Çok rahat yaparım zaten. Düşünsenize yedi saat daha çalışacağım. altı buçuk saat hatta. altı buçuk saat. Saat zaten şu an ona doğru geliyor. Saat kaç olur işte?
Yani saat beş falan oluyor. Çok rahat bitireceğim. Neyse arkadaşlar, kolay gelsin hepinize. Basmaya devam, hepiniz basın arkadaşlar. Günde on saat hadi. Hadi hepiniz başlayın. Deneyin. Gerçekten oluyor. İsteyince oluyor. Hoşça kalın. Bay bay.